هاي متكاونين عمي.
عندهم عسكريين هنا.
يا رجل احنا يوم جينا هاي كل كلها ويطب.
Mualla kabristanı Mekke'nin en eski kabristanıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu kabristan hakkında şunları söylemiştir. Bu kabristan ne güzeldi, ne güzel bir kabristandır. Mekke ehlinin kabristanı. Bu kabristanda kıyamet gününde yetmiş bin kişi kalkacak. Hesapsız cennete girecekler. Ve her biri ümmetin, ümmetinden bin kişiye şefaat edecek. Muhammed'in oğlu Yahya'dan her kim bu kabristana gömülürse kıyamet gününde emin olarak kalkacaktır dedi. Bu kabristanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Hatice annemiz medfundur. Allah-u Teala'nın kendine selam gönderdiği ve cennete kendisi için inciden bir saray inşa ettiği müjdelediği dünyanın en uyanık, en akıllı, ferasetli kadını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sülbünü ve soyunu devam ettirecek nesli bırakan mübarek hanım Hatice annemiz burada yatmaktadır. Ayrıca oğulları Abdullah ve Tahir sahabelerden Esma binti Ebi Bekir Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hicrette Sevr mağarasına kuşağında azık ve süt taşımıştır. Aynı zamanda Abdullah İbni Zübeyir radıyallahu anh'ın annesidir. Zalim Haccac'a karşı Mekke'yi savunup müdafaa etmiştir ve şehit edildi. Müdafaa ederken şehit edildi. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu oğlu Abdullah Mekke'de Useyd'in oğlu Halid, Halid'in oğlu Abdullah'ın evinde misafirken vefat etti.
وياي ها كن حسيت بزحمة بعد.
Cenaze namazını hacca kıl, Haccac kıldırmasın dedi. Bunun üzerine ev sahibi Abdullah radıyallahu anh ölünce gece onun namazını kıldı ve bu kabristana defnetti. O zaman Mekke'de Haccac valiydi ve birçok sahabe Mualla, Mualla kabristanındadır. Mücahit Katede, Ebi Fadıl, Fudayl bin İyad, Sufyan bin Üyeyne ve El Yusuf gibi birçok tabiinden alimler, müfessirler, muhaddisler ve imamlar burada medfundur.
Bazı rivayetlerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın, Selam Efendimizin annesinin de burada olduğu söylenir. Şöyle ki Abdullah İbni Mesud radıyallahu teala anhu'dan günlerden birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıktı. Biz de onunla beraber çıktık. Ta ki bir kabristana varınca, varıncaya kadar yürüdük. Varınca oturmamızı emretti ve oturduk. Sonra kabirler arasında yürüdü ve bir kabre varıp durdu. Yanına oturdu, uzun bir, uzun bir süre münacaatta bulunduktan sonra yüksek sesle ağlamaya başladı. Biz de onun ağlamasıyla ağladık. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize doğru dönünce Ömer radıyallahu anh onu karşıladı ve ey Allah'ın Resulü, seni ağlatan nedir? Bizi de ağlattın ve korkuttun dedi. Ömer'in elinde tuttu, bize işaret etti ve biz de yanına vardık. Benim ağlamam sizi korkuttu mu? Dedi. Evet ey Allah'ın Resulü dedik. Bunu iki üç defa tekrarladı. Sonra beni münacaat ederken gördüğünüz kabir Amine bin, binti Vehbi'nin kabridir. Kabridir dedi. Rabbimden onu ziyaret için izin istedim, verdi. Sonra istiğfar için izin istedim, buna izin vermedi. Ve Allah şu ayeti indirdi. Nebiye ve inananlara, müşrik, inananlara, müşriklere, müşrikler için Allah'tan mağfiret istemeleri gerekmez. Velev ki yakınları dahi olsa. Tevbe suresi. İbrahim'in babası için yaptığı istiğfar ona vermiş olduğu sözden idi. Tevbe. Beni bir evladın anne ve babaya olan rikkati tuttu ve beni ağlattı. Bu beni ağlattı. Ancak ben sizleri kabir ziyaretinde men etmiştim ve üç günden fazla kurban etlerinde yememenizi de men etmiştim ve kaplardan, nebizden de men etmiştim. Kabirleri ziyaret edin. Muhakkak ki o dünya sevgisini yok eder ve ahireti hatırlatır. Kurbanlarınızın etlerinden yiyin, istediğiniz kadar tutun, azık olarak saklayın ve ben bunu, ben onu hayırların az olduğu zamanda yasaklamıştım. Artık Allah insanlar üzerine nimetini genişletti ve çoğalttı. Kaplar ise koruyucu ve tutucu şeylerdir. Bir şeyi haram kılmaz ancak her sarhoşluk veren haramdır dedi. İbni Ebi Muleyke'den, Ebi Melike'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölülerinize gelin, onlara selam verin ve onlara dua edin. Muhakkak ki sizin için onlar da, onlar da ibret var dedi. İbni Ebi Melike, ben Hazreti Ali radıyallahu teala anhu'nun anhu'yu kardeşi Abdurrahman'ın kabrinde, kabrini ziyaret ederken gördüm dedi.
Burada Hazreti Hatice anne, annemizden örnekler feraset ve inançta, Esma binti Ebi Bekir'den örnekler dirayet ve cihatta, Abdullah İbni Zübeyir'den örnekler zulme karşı direnişte, Abdullah İbni Ömer'den örnekler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba vardır.